Herkese merhaba, kanala hoş geldin dostum. Öncelikle burada nelerden bahsedeceğiz onları konuşalım. Bu kanalda hayatınızı en üst seviyeye taşıyacak bilgileri, taktikleri ve stratejileri bulacaksın. Amacım erkeklerin hayatın tüm alanlarında mutlu, doyumlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olmak ve kendilerinin en iyi versiyonu olmalarını sağlamak. Zamanımız en değerli kaynağımız ve ne yazık ki kısıtlı ve çok çabuk geçiyor. Bu zamanı boş harcamadan hedeflerinize en iyi şekilde nasıl ulaşabileceğinizi sizlere göstereceğim. Bu kanalda şu konularda içerikler bulacaksınız. A'dan Z'ye kadınlarla alakalı konulardan, yüksek değerli ve güçlü bir erkek olmaktan, demir gibi bir zihniyet oluşturmadan tut, para kazanmaya kadar size pek çok şeyden bahsedeceğim. Özetle bu hayattan daha fazlasını isteyen erkeklere yol göstereceğim. Güçlenmelerini ve hayat oyununda galip gelmelerine yardımcı olacağım. Ne yazık ki zayıf erkek olmanın politik olarak doğru olduğu bir dönemdeyiz. Bu adamların kafaları karışık, testosteron seviyeleri düşük ve ne yapacaklarını bilemez haldeler. Kadınlar ve yüksek değerli erkekler tarafından bu tür erkekler tamamen görünmezdir. Benim hedefim bu kanalı takip eden her bireyi hayatın tüm sütunlarında fiziksel, finansal, duygusal ve zihinsel olarak ileriye taşımak ve hayat oyununda bir kazanana dönüştürmektir. Her paylaştığım podcast'te sizlere daha güçlü, daha özgüvenli ve daha başarılı bir erkek olmanız için gereken bilgileri sunacağım. O yüzden hemen şu anda abone olun ve bildirimleri açın. Eminim bu içerikleri kaçırmak istemezsiniz. Eğer hazırsanız o halde başlayalım.